Puan durumunu bir versene kardeşim. Şey, kaç puan? sekiz. Güzel. Buradan döner mi? Ee, döner diyen Fenerli bulmak mı zor, Galatasaraylı bulmak mı daha zor, onu sorayım ben de. Bir de şu var. Transfer tahtası kapalı Samsunspor. Kaç puan oldu? on dokuz. Tarihin en iyi kadrosunu kurmuşlar ya. Fenerbahçe kaç puan? on yedi. Teşekkürler. Hala daha Mourinho ne diyor? Dur bakayım. Sizler Türkiye'de problemlerin üstesinden gelmeyi unutmaya alışkınsınız. Süper Lig'in statüsünden memnunsunuz herhalde diyor. Memnun olsalardı hoca seni getirmezlerdi herhalde. Ama sen bile böyle diyorsan kepenkleri kapatın. Tahliye nedeniyle de yazın oraya ucuza satışlar deyin. Yollayın milyonlarca euro akıtılan topçuları, bitsin gitsin. Olur mu canım öyle şey? Bana maç yorumumu sorsa derim ki vallahi bir yayıncı olarak ben bile hayal kırıklığı yaşıyorum. Bak kaç tane Mourinho videosu çektik? Yani öyle hoca, böyle patron. Ben de kendim dedim. Sonra sonuç Chelsea'deki gibi otobüsü çeken bir takım. Ya burada zaten ayrılıyor taraftarla hoca. Taraftar diyor ki lig zayıf. Kafa kafaya gideriz yine Galatasaray'la. Yık geç hoca, sana güveniyoruz. Ama belli ki Mourinho ligin ikincisi olduğundan Samsunspor'a onların bu ligin üstünde kalan bence baskı oyununa tedbir alarak oynadı. Tamam, bu bile anlaşılır ama bir yere kadar be hoca. Zaten zor maç dediğin ne var? Göztepe var. Zor deplasman. Yenemedin. Derbi var. Alamadın. E, Samsunspor maçı var işte. Kazanamadın. Yani tedbirlerin de işe yaramadı. Yarasa dersin ki kardeşim Mourinho sonuç hocası. Yapacak bir şey yok. Ama hala bunca zaman sonra pas kalitende sorun var. İlk günden beri düzelmedi. Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi Cengiz'di. Şimdi sakat ayrı hikaye ama ana planda hiç olmadı. Suyun karşı tarafında Yunus Akgün ışıl ışıl parlarken bir tane oyuncu kazan diye bekledi insanlar. En pahalı transferin En-Nesyri ana aktör olmadı. Olmadı be hoca. Camiada zaten moral yok. Üstüne bir de bakıyorsun santraforun moralsiz. Milli takımdan moralli dönen İrfan sahada yok. Ya Oğuz Aydın bir dakika oynasın. altmış saniye oynasın ya. Ne yaptı? Ekmeğe mi bastı da lanetledin? E morali bozuk cami yani iki gün yüzü görsün diye geldin. Moraller yerle bir oldu. Üstelik bu sefer Ekim'in yirmisinde oldu ya. Ne deniyordu hani hatırlayın. Eylüller, Ekimler, Fenerliler coşkuludur diye. Onu bile geldi aldı elinden. Şunu da demiyorum ha. Savunma niye oynuyor? Ya öyle bir savunma oyunu oynar ki, öyle tatlı böyle geçiş oyunları oynar ki lezzetli böyle bir kontra atak yapar. Yürü be oğlum diye böyle at yarışı seyreder gibi ayağa kalkarsın televizyon karşısında. Ben kendi adıma söyleyeyim, savunma futbolunu severim mesela.
Alan bırakmazsın, zaman bırakmazsın rakibe, değil mi? Uzun yıllar ne güzel Simeone takımı diye izledim ettim. Roma'da da böyleydin çünkü. Ama orada tabii e, süreç için gelmiştin. Zamanla oturdu bir şeyler ama burada herkesin acelesi olduğu da kesin. Hani Porto'ya geldiğin sene gibi be Sayın Mourinho. Senelerdir takım şampiyon olamıyor diye ne yapmıştın? Kendin anlattın. Aşkla, forma tutkusuyla oynayacak oyuncuları koydum ki takımın gelişim ivmesi hızlansın demiştin. Sana dedik, yöneticilere seslendik. Yerli oyuncu sayısını arttırın. İrfanların falan girmesi lazım dedik. Sadece oyun formasyonu yok şurada şu profil diyebileceğim bir oyun değil ki bu futbol. Acelesi var bu camianın. altı sene kalacaksın da iki seneye damga vurup sonra nasıl yaptım diyeceksin. Böyle bir tablo yok ki ortada. Takımların dengesi var, geldiğin zaman var, huyu var, suyu var abicim. Sen Mourinho'sun ya. Akıl oyunlarıydı senin işin. Nabız belirlemek, tansiyon yükseltmek, efendime söyleyeyim taraftarı tribüne çekmek, enerji vermek, fark yaratmaktı. Şimdi ne diyor biliyor musun? Yapacak bir şey yok, devam ediyoruz. Hani nerede? Special One gitmiş, Another One gelmiş. Ya berberi bile kötü ya, tövbe yarabbim. Bakın güzel insanlar, Nuri Şahin'i izliyorum dün. Maçkolik'te Engin Kehale yapmış, nefis söyleşiydi. Bakın mutlaka. Diyor ki Nuri Hoca, Klopp geldi ziyaretime diyor. Ben diyor normalde kontrollü oyunu severim. Ama diyor Klopp dedi ki diyor nerede oynadığını unutma sakın. Westfalen'i kastediyor eski adıyla. seksen üç bin kişi orada abi. Tut takımı da bak neler oluyor. Sen Mourinho hocam çıkıp bizim sahamızda da hakem şöyle çalsın kolaysa falan diyor. İyi güzel de sen sahanda o taraftarı oyunun içine alabiliyor musun abi? Derbide hatırlayın lütfen, penaltı verdi hakem. Millet fark etmedi bile, o kadar kopmuştu çünkü sahadan. Araya artık mesafe koyulmuştu. Şoktaydı adamlar abi, sen ne anlatıyorsun daha? Hakikaten zorlanıyorum da eleştirirken biliyor musun? Çünkü benim en sevdiğim hocalar listesinde en başındaydı. Ben Chelsea'liyim. Unutulmaz zaferlerini Mourinho ile yaşamış bir taraftarım. Ne diyorum sana bak, gidip zamanında paltosunu almıştım o giyiyor diye, gri paltosunda. Yani şimdi şu konuşmama ben de inanamıyorum. Şu manzaraya inanamıyorum. Diyor ki maçtan sonra ne? Maçın dinamiğini değiştiren şey saha içinde bir kişi eksik kaldığımız anlardı. O sırada mutsuzdum çünkü oyuncularımın hiçbirinde maçı durdurması gerektiğine dair o vizyon, o tecrübe, o bilgi yoktu. dört dakika Oosterwolde dışarıdaydı. dört dakika eksik oynadık. Orada maç değişti diyor. Yazık, günah, ayıp be. Yani onlarda yoksa o deneyim, bilgi sende var. Patron hoca değil misin? Samandıra'ya kimseyi sokmuyorsun kaç aydır. Her kararda varsın. Her işe el attığını söylüyorlar içeriden. Transferlerin sen geldikten sonraki kısmı tamamı senin isteğinle yapıldı. Sen seçtin. O deneyimi, o bilgisi olanları getirseydin. E Roma'dan gönderdiğin Dzeko'yu sen istedin diye yirmi milyon para verilen adamın yerine sen oynatıyorsun. Manchester'dan öğrencilerin değil mi kardeşim? Fred'ler, Amrabat nereden geldi? E bu saatten sonra ne aklıyla oynuyorsun? Millet deli çıkmış zaten sataşacak yer arıyor.
Ayrıca saha içi o ana kadar da kötüydü. Laf yine yalan yani. Lütfen açın bakın, Fenerbahçe'nin ilk golü geldiğinde Tadic'in golünü kutlamaya gittiler. Sevinen bir Allah'ın kulu yok. Hepsi birbiriyle konuşuyor. Topçular birbirlerini uyarıyorlar. Çünkü biliyorlar baba gol tesadüfi geldi. Bireysel hata yaptı salonu attın. Oyuncu diyor ki atmıyor, bir şeyler biliyor. Ondan dolayı sevinmekten önce dur şöyle yapalım. B K falan hep aç bak. Konuşuyor orada. Fred oyundan çıkarken suratına bakın lütfen. Takım hocanın ya sistemine ya kişiliğine bir şey içten bir isyan ediyor. Görünmüyor değil. Samsunspor ileri hattı. Göztepe maçını izledim. Orada da aynı şeyi yaptılar. Beklerine doğru senin bir genişliyorlar. Sonra senin Mert Müldür'ün çöküyor. Tadic'i o kadar alanı koşturursan yediriyor. İrfan desen aynı işte olmuyor. Geriye çekiliyorsun. Samsun hocası taktiği yapsa böyle yapardı Fenerbahçe planını. Adı Mourinho olan bir maça damga vuracak. Taraftar bir gururlanacak. Böyle diyecek ki gördün mü hocamızı? Ha, nasıl şipşak yaptı şöyle böyle falan. Onun yerine gördün mü hocanızı diye arkadaşlara makara yapacak şimdi. E Fenerbahçe Mourinho'yu niye getirdi? doksan dokuz puan toplanan sezondaki oyunu ve ezeli rakibine karşı eksik kaldığı o küçük nüansları, kusurları tamamlasın diye yani. Sistemi mükemmelleştirsin diye geldi. E şu hale bak. Hala kadro falan da demeyin lütfen. Mertens kaç yaşında kardeşim? doksan yedi maça çıktı. Galatasaray kadrosundan soruyorum şimdi. Kaan'ı mı isterdin takımına? Yunus'u mu? Berkan'ı mı? Barış Alper'i mi? Abdülkerim'i mi? Bırakın artık ya. Ha buradan dönmez mi peki? Belki de döner. Hani futbol bu, garantisi yok. Ama insanlar buna inanıyor mu? İşte o inancı alıp götürdü hoca. Pulları döküldü o pahalı kumaşın, anlıyor musun? Ondan böyle konuşuyoruz biz de. Atla deve de şeyler söylemiyoruz hani ha. Söylüyoruz, ne diyoruz? Yapmıyorsun da gerçi. iki bin on Chelsea'sinde altı tane kaptan vardı kardeşim. Ballack, Drogba, John Terry, Obi Mikel, Peter Cech, Ivanovic. Yani bu takım hem ligi hem F A Cup'ı kazandı. Ancelotti'ydi hoca gerçi. Ayrı hikaye. Bu Fenerbahçe'nin kaptan sayabileceğin isimler İrfanlar, Cenk Tosunlar kullanacaksın baba. Senaryonun parçası yapacaksın. Hissedecek bu adamlar da. Bak o zaman ne kadar azalıyor acılar. Tam buradan güzel insanlar yönetime geçeyim. Onların da bu hatırlatmayı yaptıkları bir toplantı yaptığını biliyoruz çünkü Mourinho'yla. Onlar hakikaten tarihin en iyi kadrosunu kurmadılar. Belki de gerek de yoktu zaten. Yani kendi kişisel tarihlerinin en doğru hamlelerini yaptılar bu sefer. Ama gel gör ki sonuç aynı. Yani gidişat öyle görünüyor. Burada Sayın Ali Koç gelişi şahaneydi, bir umuttu. Sadece Fenerbahçeliler için değil, Türk futbolunun selahiyetini isteyen, düşünen, ya bir şeyler değişse de eski tutkumuza geri dönsek diyen herkes için. Çünkü Koç soy ismi bir yerde güven demekti. Cumhuriyet tarihinden beri bize pompalanan duygu durumu buydu. Oray Eğin güzelce yazmıştı Fordizm üzerine, oradan alıntılayacağım. Fordizm Ford'dan geliyor yani. Belirli bir standardı tutturan seri üretim demek. Koç grubu da Fordizmi benimseyip her alana yaydı baba. Ve başarılı da oldu. Müşteri ne alacağını bilerek gider. Bankada, otomobil bayide de, pastanede de şaşırmaz. Beklentiye karşılık vermek, hani başında sonunda gelecekte sürprizle karşılaşmamak, geniş kitlelere ulaşıyorsanız önemli. Ve Koç soy ismi bunu vaat ediyordu insanlara. Ama olmuyor yani. Olmuyor işte abi, tablo ortada. Üstüne dokunulur oldu. Kulüpler Birliği Başkanı da olayım, tribünde taraftar da olayım diye diye e, ana iş aksadı. Fenerbahçe başkanlık makamı sosyolojik olarak o ciddiyetinden de yedi. Zaten çok şey var söylenecek de de. Yani Yapı Kredi'de kredi kartı olan Koç'a biraz borcum var diyor. Anlatabildim mi kardeşim? Yani o havayı verdin. Sayın Koç bunları bir anlamadı. Çok mu erken daha bilmiyorum ama ben Ali Bey'in yakın bir arkadaşı olsam, hani paralel evrende böyle bir hukukumuz olsa, telefonu açar derim ki Sayın Başkan, ne başkanı ya? Ali abi, hani samimiyetle söylüyorum diye bu vurguyu yapıyorum. Hamaset olsun diye konuşmuyorum. Ali abi olmuyor be. yedi sene oldu bak, yaptın, ettin, uğraştın. Hakikaten de uğraştı bence. Taraftarlar da böyle düşünüyor. Niyetinden, gayretinden hiç şüphe etmediler başkanlarının. Para verdi, emek verdi, umut verdi, kavga verdi. Biliyorlar, öyle olmasa son seçimde bir daha niye seçsinler? Ha, hata yaptı, yönetim yanlışları oldu, olur. Biz de her gün konuştuğumuz için yayınlardan sonra bir araba laf yapıyoruz, yiyoruz. Hata yapıyoruz çünkü. İnsanlar da söylüyorlar, kızıyorlar bize de. Onlar olur. Ama büyük resimden bakarsan işte o çaba var Ali Koç'ta. Ama derdim ki telefon konuşmasına geri döneyim. Bırak artık abi derdim. Vermeyince Mahmut neylesin Mahmut derdim yani. Hani var ya öyle bir hikaye. Sultan Mahmut'a demişler ki falanca adamın kısmeti bağlı hünkârım. O da demiş oğlum canım öyle şey falan. Ben deneyeceğim. Koca böyle bir tepsi baklava yaptırmış. Tabaka kısmına da görünmeyecek şekilde altın dizdirmiş. Demiş ki bu adama hediye diye verin. Adam da demiş ki ulan cep delik cepken delik, elde baklava var anasını satayım. Yolda da bir tanıdıkla karşılaşınca adam anlamış halinden. Demiş ki çıkarmış şöyle parayı. Sen demiş al şunu parayı, baklavayı bana satmış ol. Tamam demiş, mutlulukla vermiş. Sultan hikayeyi duyunca fesübhanallah çekmiş tabii, ne yapsın? Demiş her gün geçtiği yola o gelmeden önce hemen altın dizin. Ondan sonra izleyin bakayım durumunu. Köprünün bir tarafına baba yapmışlar sultanın dediği gibi. Ama bizimki çıkmış yola demiş ki ulan hep bu yoldan gidiyorum. Bugün de diğer taraftan gideyim. Yine alamamış altınları. En son demiş ulan getirin şu adamı karşıma. Böyle olmayacak bu iş. Adamı saraya getirmişler baba. Padişah demiş ki hazine odasındalar, tamam mı? Al bakayım şu küreği. Almış bu da. Daldır demiş şu altınlara. Ne gelirse senindir. Adam da durumu anlamıyor. Ulan niye buradayız? Ulan karşımda sultan var. Bu neyin imtihanı derken korkudan küreği ters daldırmış. Gele gele bir tane metelik yapışmış küreğin arkasına. Sultan anlamış hani kısmeti bağlı olmak ne demek. Demiş ki kul Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmud. Ali Koç'unki de o hesap. Ya eline sunulan altın fırsatı tepti. Galatasaray'ın bu sene ne sorunlarla uğraştığını hatırlayın. Ya yanlış zamanda doğru hocayı getirdi. Ya doğru zamanda yanlış hoca seçti. Aykut Hoca'yı göndermemeliydim dedi ya, misal veriyorum. Efendim işte Ferdi'yi yanlış zamanda sattı. Kim Min-jae'yi buldu ama elde tutamadı. Mourinho'yu getirdi. Olmuyor yani. Ferdi'yi sattın dedim de hani o mu gitmek istedi gerçekten? Hani bunun gerçeği de çıkacaktır yakında. Hadi tamam, çok para abi. E, Osayi nerede abi? Geçen sene en güçlü iki özellikli oyuncun yok. Kontrat, montrat, yani kulüp yönetilirken işte abi bu hatalar olmuyor. O yüzden ya falcıya, büyücüye, astroloğa, dermatoloğa bir şeye gideceksin abi. Hani diyeceksin ki derdim var, felaklarla, naslarla aç bu kısmeti. Ben olsam öyle derdim yani <laughs> telefonda. Metafiziksel önerim bu olurdu. Ya da akıl yolundan, mantık yolundan gideceksek de, rasyonel olacaksak da ne yaptıysan olmadı, beceremedin. Hani bazen ne yaparsan yap olmaz, hatta öyle bir olmaz ki derler. Bir şey ancak bu kadar güzel olmaz. Ona kader diyoruz. Senin kaderinde bu derdim. Gereğini yap. Yazıktır. Herkese yazık yani. He, şapkasında herkesi şaşırtacak başka bir tavşan varsa o da üçüncü yol. Yani çok kıymetli bir söz ama her zamankinden farklı. Çok başka bir süreç yönetimi ama gören herkesin böyle takdirini toplayacak cinsten, o zaman başka. Sen çıkıp diyebiliyor musun? Puan farkı kaçtı? sekiz. sekizde kapanır on sekizde diyebiliyor musun? Bunu derken kendi kitleni inandırabiliyor musun? Jesus bak Jesus Fenerbahçe'den sonra kırk bir maça çıkıyor abi. otuz sekiz galibiyet. Bu sezon yedide yedi. Toplam yüz yirmi iki gol atmış, yirmi iki gol yemiş. Sen bunun cevabını bulabiliyor musun? O zaman iş değişir. O zaman zaten süreç de değişir. Bizim sözlerde at çöpe gitsin. Onu da en iyi kendi bilecek, kendi çözecek, kendisi yapacak. Hocanın forma adaletine güveniyor mu futbolcular? Bir soruşturacak mesela. Yüz ifadeleri, bak derbiden sonra oyuna giren yerliler niye katkı veremedi? Bunların peşine düşecek. Mesela daha önce tarihten al dersi, Hiddink geldi bu kulübe. Yine benzer bir senaryo oldu. Yine bir Ekim günü. Rıdvan Dilmen topçuydu o zaman. Çıktı dedi ki biz her maçta beş yiyoruz kardeşim. Buna rağmen hala aynı antrenmanları yaptırıyor hoca bize. Bugüne benzeyen süreç diye anlatıyorum. Gelecek için ışık görmüyorum diye konuştu. Şimdiki futbolcular bunları söyleyemez. Devir başka, durumlar başka. O zaman siz gidin. Nabız şeker bir bakın. Branko nerede? Danışmanınız Tahir Karapınar anlar mı bu işlerden?
Sonra Hiddink kaybolmuştu. Gazeteler aranıyor diye manşet atmıştı. Hakikaten adam ülkesine kaçmıştı. Mourinho'nun da bir inanmışlığı var mı sürece? İnanıyorsa da inandıramıyor da ondan diyorum. Zengin yöneticileriniz, Hamdi Akınlar falan. Nerede onlar say ya? Ha? Bir afilli restoranda böyle medenice bir konuşulsun, edilsin. Bir şeyleri kontrol altına aldık resmi verilsin. Ama hala çıkıp da sürece negatif bakılıp T üç Temmuz'lardan buralara gelen sözler de söylenmesin yani. Şenes Erzik de İrlanda'dan beş yemişti milli takım. Sebebi aylardır süren kuraklık demişti. Anladın? O kadar kel alaka kalıyor artık yani. Kadıköy'de istifa sesleriyle kendinize gelmeden camiayı kendine getirin. Sorular var insanların aklında. Siz tatmin edin. Bir, bu Mourinho bizim bildiğimiz Mourinho değil. Neden? İki, kadro adaleti neden sağlanamadı? Sizin toplamda yirmi sekiz milyon euro verdiğiniz topçular niye oynamıyor, oynatılmıyor? Üç, Osayi'si, İrfan'ı, kontrat meseleleri ne oldu, ne olacak? Dört, hakemler size karşı mı? Yoksa harika bir sunum yaptı diyor musunuz? Hangisi gerçeksizsiniz? Beş, iki ay sonra bambaşka şeyler konuşacağız. Her şey çok güzel olacak diyebiliyor musunuz? Diyorsanız nasıl? Ya bunların cevabını verin ya da bir tas ayran, yayık ayranı. Çalkala çalkala yut. Vallahi onun dışında vallahi de billahi de benim aklıma da bir şey gelmiyor. Senelerdir biz ne öneriler getirdik, eleştiriler yaptık. Benim için de şahsen zurnanın son deliği burası. Kaç defa da size trust the process, yani sürece güven diye konuşan bendim. Ben kendim söyledim. Ama elimde argüman da kalmadı. Sabrı tavsiye edecek bir veri de yok. Onu söyleyeyim. Güzel insanlar. Siz yorumlara varsa yazarsınız. Sizin için kronik kitapta bir sürü kitap gönderdi. Dedim gönderin de insanlara dağıtalım, okusunlar. Bize okuyan insan lazım dedim. Kırmadılar. Kronik kitaba teşekkür edelim. Tek tek dağıtacağız tabii. Hadi böyle genç kardeşlerden baş, başlayalım. İsteyen olursa yorumlara kitap diye de yazsın. Duyurular da Instagram'dan. Kalın sağlıcakla, ne diyeyim. Hani Manchester maçı var. O güzel geçer umarım da biraz nefes alır tüm Fenerbahçeli kardeşlerim, takipçilerim. Selametle.